Caner Hocam, yapay zeka konusunda sizin ereksellik üzerinden yaptığınız bir tanımlama vardı daha evvel. Bu tanımlamayı ben çok önemli bulduğum için e, bir kere daha rica edeceğim. Bir ayrıntılandırır mısınız?
Evet.
Neden e, bu korkulan anlamda olmaz diyorsunuz?
Tabii yani ben e, insan zihninden yapay zekaların önemli ölçüde farklı olduğunu düşünüyorum. Ama iç yapısında önemli ölçüde, yani orada Sultan Hocama katılıyorum ama iç yapısında önemli farklılıkları olması davranışsal olarak farklı olması gerektiği anlamını da taşımaz. Şimdi bir davranışçı metodoloji var. Yani özellikle bu bin dokuz yüz elli altmışlı yıllarda Amerika'da da hakimdi. Türkiye'den de buraya geldi. Bir şeyin e, davranışlarıyla değerlendirmek. İşte davranışçılıktan sonra fonksiyonalizm e, tipi teoriler de var. Şimdi zihin felsefesinde karmaşık konulara girmekten çekiniyorum. E, buradaki düşünce şu. Bu davranışçılık ekolüyle sonra fonksiyonalizmle birçok kimsenin düşüncesi şu. E, davranışların da eğer ki insanı taklit edebiliyorsa demek ki yani insanın sahip olduğu özelliklere sahiptir. Aslında Turing'in de görüşü buna yakındı. Fakat biz birçok düşünce deneyiyle veya felsefedeki birçok argümanla bunun yanlış olduğunu gösterebiliriz. Fakat bunun yanlış olduğunu göstermemiş aslında bugünkü konu açısından çok önemli değil. Niye yanlış olduğunu gösterebiliriz ile ilgili bir iki iki argüman verebilirim. Çünkü bizim için asıl olan zaten davranışsal özellikleri robotların temelde. Nedir davranışsal özellikleri dediğimizde mesela Cem Hocama katılıyorum tamamen. Eğer ki algoritmayı doğru bir şekilde verirseniz, eğer ki doktor gerçekten yürüyüş şeklinden, ağız kokusundan, oturuş şeklinden, kullandığı kelimelerden bir hastayı tanıyabiliyorsa belli algoritmayı verirseniz o zaman yani bilgisayar da onları belli bir tecrübe edinip sonra tanıyacaktır. Yani baştan onları yüklemenize de gerek yok. Siz onları öğrenme algoritmasını yüklersiniz. Seniz. Fakat bunları, bu özellikleri yine kazanır ama onların her biri de bir yine algoritmadır. Bunu unutmamak lazım. Yine algoritmayla sonuçta hareket eden bir bilgisayar vardı. Yani aslında en gelişmiş bilgisayar bile, yani algoritmalarını kendi üretip arttıran bir bilgisayar bile en başında bir basit hesap makinesinin daha gelişmiş bir versiyonudur. Daha, daha kompleks bir algoritmalar ağıdır. Yani o açıdan yepyeni bir şey değildir. Ee, bu tip bilgisayarlar bizim için zararlı olabilir mi? Şu açıdan olabilir. Yani bir şöyle bir örnek vereyim. Yani nükleer bir fabrika Japonya'da patladı mı? Bu insanın oluşturduğu bir makine nükleer fabrika. Bir sürü kişiyi öldürdü mü? Öldürdü. Ee, aynı şekilde yapay zekalar da öldürebilir. Siz öyle bir algoritma verebilirsiniz ki diyelim ki bir ülkeyi yönetme algoritması yabancı bir devletten tehdit gördüğünde e, diyelim ki nükleer sistemleri ateşlemeyi tamamen yapay zekalara verebilirsiniz. Ama öyle bir nokta, öyle bir noktada bir hata olabilir ki nükleer santralde Japonya'daki üstün bir teknolojide hata olduğu gibi tamam işte bir nükleer bir sa- e, savaşa bizi sü- sürükler yapay zekalar.
Onun basit.
Ha bu açıdan yani yapay zekalar ciddi bir tehdit oluşturabilir. Fakat bu bence şuradan ayırt edilmeli. İşte felsefi açıdan orada ciddi bir fark var. Yapay zeka insan gibi zihninde ben bunu yok etmeliyim amacı edinmesi apayrı bir şey. Bence yapay zekaya bunu aktarayamıyor. Çünkü amaçsal düşünmek algoritmik bir şey değil. O tamamen e, Farklı bir şey. Veya farkındalık hissi. Mesela kırmızı rengin farkındalığında olmak, kırmızı rengin bizatihi algılamaktan çok farklı bir şey. Yani biz burada e, düzey olarak yapay zekaların daha üst e, insandan şeyler yapabildiği basit. İşte otuz rakamlı sayıları biz çarpamıyoruz. Bilgisayar çarpabiliyor veya yani yapay zekada işte bilgisayarın biraz daha yani e, bir bilgisayarın formu aslında. Ben böyle daha komplike şeyler yapabildiğinde hiçbir şüphe yok insandan yapay zeka. Fakat en basit özellikte bile bence farkına odaklanıp davranışçı metodolojinin e, bizi sürüklediği yanlışlardan kurtulmamız lazım. Mesela diyelim bir ayak altının gıdıklanması, bir yapay zeka yaptık. Yapay zekanın ayağının altını gıdıklıyorsunuz değil mi? Bir ayağı var. Şimdi yapay zeka ayağının altı gıdıklanınca gülebilir mi? Gülebilir.
Gülmüş gibi yapabilir.
Çünkü siz ona bilgisayar olarak insan sesi <laughs> yükleyebilirsiniz. Hatta insandan sizin gıdıklamanızın e, şiddetine göre tamamen sesler çıkartabilir. Peki burada bir...
Hadi onu geçtik. Espri yaptığımızda gülebilir mi?
Şimdi espri yaptığınızda da kodu verirseniz güler. Çünkü yapay zekanın espriyi anlayacak kodu da verirseniz. Fakat bizatihi gıdıklanmayı hissedebilir mi? Şimdi gıdıklanmayı hissetmek özünde algoritmayla onu değerlendirmekten farklı. Çünkü zihinde bizim hiçbir şekilde algoritmaya dökemediğimiz özelliklerden biri bu. Felsefi olarak da işte burada şu anda dünyada da zihin felsefesinde işte bayağı üzerine tartışılan konulardan biri. Öznellik. Bize çok basit bir şey gibi geliyor. İşte o ben algımız var ya. İşte öznellik algoritmaya dökebildiğimiz şey değil. Birinci şahıs olarak içten bir şey hissetmek, objektif olarak baktığınızda devrelerin arasında hissedebildiğiniz algoritmadan çok çok farklı bir şey. E, Searle bununla ilgili mesela bir zihin deneyi veriyor. Davranışçı metodolojinin farkının anlaşılması için işte Çin odası deneyi. Belki onu anlatırsan John Searle'e de atıfla ki yapay zekacıların birçoğu da bu örnekten sonra yani yapay zeka ile aslında bilincin arasında bir fark olduğunu da kabul ettiler ciddi bir kısmı. Şimdi Searle'ün verdiği örnek şöyle diyor ki şurada bir oda düşünelim. Bu odanın içinde bir insan olsun. Bir insan bir de bir defter olsun. Bu defterde Çince belli şekillerle e, karşısında belli şekiller olsun. Yani Çince sorular, onların karşısında cevaplar olsun. Ve bu odadaki kimse Çince bilmiyor olsun. Dışarıdan fakat biz o odada bir kişi oturduğunu bilmiyoruz. Şey bilmiyoruz. Yani bu sistemi bilmiyoruz. Dışarıdan bu odaya bir Çince mektuplar giriyor olsun. Ve ondan sonra bu kişi o Çince mektuptaki işte kelimelerle orada hep onların karşılığı olsun kelimelerin karşı cevabını eşleştiriyor olsun. Her seferinde onları kesip mektuba koyup cevap olarak gönderiyor olsun. Şimdi dışarıdan baktığımızda biz bu kişinin Çince düşündüğünü zanneder miyiz?
Ederiz.
Zannederiz. E, çünkü davranış olarak Çince bilen birini bir de düşünelim. Çince bilen biri de tamamen aynı şekilde cevapları yazar verir. İki kişi de baktığımızda davranışçı çıktı olarak aynı şekilde cevap verir. Yani davranışsal olarak baktığımızda mektupların gelmesi ve cevabın gelmesi arasında hiçbir fark yok. Fakat birinde biri Çince biliyor, biri bilmiyor. Davranışçı metodoloji açısından bakarsak ikisini de Çince biliyor dememiz lazım. Aslında bilgisayarlarla insanlar arasındaki fark kabaca böyle. Yani algoritmanın olması bir yerde o e, algoritmalarla ilgili durum aslında o bilgisayarın durumuna benziyor.
Cevap hakkı doğdu.
Orada algoritmalarla hareket eden bir makine var. Hiçbir şekilde kırmızı renginin algısının, ayağının altının gıdıklandığının farkındalık dediğimiz his, öznel tanıklık dediğimiz his yok. Çünkü biz algoritmalardan zaten görüyoruz onun devrelerden nasıl gittiğini, o hissi nasıl oluştuğunu, nasıl cevap verdiğini. Yani subjektiflik şekilde biz bilgisayarları, algoritmaları indirgeyebiliyoruz. Fakat insanın öznellik karakteristiği indirgenebilen bir şey değil. O yüzden mesela Thomas Nagel'in de burada yine girmeyeceğim, belki çok uzun vakit alır diye mesela yarasa olmak nasıl bir şeydir şeklinde buna benzer bir ismi olan mesela bir makalesi de var. Yani siz ne yaparsanız yapın, kendiliğinde yarasa olmayı algılamanın ne olduğunu beyninin nöronlarına bakın edin.
Yarasa olmadan algılamak mümkün değildir.
Evet.